Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Hadi bakalım güzel böyle bir günlük bir video çekelim. Ee, önce bir niyet ettiğin kişilere odaklan. Bir ruh halini soralım. Nasılsın? Kendini nasıl hissediyorsun? Bakalım nasıl bir cevapla karşılayacak bizi. Nasılsın dediğimde çevresinin övgüsünü aldığı, hatta biraz böyle gurur, ego, kibir yaptığı, e, hani ben işte buyum dediği, böyle yükseldiği bir noktada duygusal anlamda da kendini güzel hissediyor, tatmin hissediyor ve bir şeyleri kazanmış gibi gözüküyor. Yani diyor ki mesela ben e, başarıya giden yolda kazandığımı düşünüyorum. Veya girdiğim işte e, bir şeyler oldu, hayatımda bir takım değişiklikler oldu. E, bu sirkülasyon içerisinde daha güçlü hissediyorum kendimi dediği. Ama muhteşem böyle güzel bir ruh haliyle geldi buraya. Yani sen bunu ne kadar istersin tabii, bu kısmı ne kadar beğenirsin bilemiyorum. Ee, gayet güzel geldi. Yani birilerinden bir takdir, övgü almış. Yani bir terfi atlamış olabilir veya ailesinden bir övgü almış olabilir ve bu ona kendini güzel hissettirmiş. Peki gündeminde ne var? Bir de bana gündeminden haber verir misin? Gündeminde ne var senin diye sorduğum zaman e, gündeminde arkadaşlar para, pul konuları var. Özellikle e, daha rahata kavuştuğunu düşünen, daha böyle kendini iyi hissettiğini düşünen bir e, vizyon genişliği söz konusu. Mesela yeni bir karar almış olabilir, spora başlıyordur. Yeni bir karar almıştır, bir eğitime başlıyordur. Ama bu eğitim kendini geliştirecek bir eğitim olarak gözüküyor. Ee, çok yani gündemi de para, pul, mülk konuları, hatta çevresi tarafından da kıskanıldığı, çevresel olarak da böyle bir göze battığı, göze geldiği bir dönemden geçiyor diyebiliriz. Şimdi sana gelecek olursak, sen onun zihninden nasıl geçiyorsun? Yani zihinden nasıl geçiriyor seni? Sana karşı enerji bütünlüğü ne durumda? Zihin olarak nasıl düşünüyor? Hala onun zihninde var mısın diye bir soralım. Varsın. Sadece e, bunu çok iyi kontrol edebiliyor. Yani duygularını çok iyi kontrol edebilen birisi var karşında. Aramızda e, bir bitiş yaşandı. Bunun hala farkındayım. E, bu konunun hala e, Sebeplerini sorguladığım, sebeplerini aradığım bir konudayım. Hani beklemediğiniz koşullarda bitmiş olabilir, hiç beklemediği anda bir şeyler olabil-, olmuş olabilir. Ee, burada aile birliğini kurmak, tam ve bütün hissetmek ya da ciddi ilişkilere giderken dönen bir durum söz konusu olabilir. Ee, hala zihninde misin? Evet, hala zihnindesin. Aranızda telepati bağının da çok yüksek olduğunu görüyorum. Yani burada birbirinizi hala hisseden bir noktadasınız. Yani zihin tamamıyla seni unutmuş değil. Ee, zihin tamamıyla senden kopmuş ve bağımsız çalışıyor değil. Ee, oldurmaya çalıştığı, oldurmak istediği, gücünü bu taraflara verdiği bir durumda. Ama bazı şartlardan kaynaklı, hani canım dayansa, e, canım da sıkılsa, bu durumu hiç istemesem de arkamı da dönmek zorundaydım. Hani bir şekilde bir yerde sana veda etmek de zorundaydım. Evet, ben bunu istemedim belki. Ee, ama kontrollü davranmak, kontrollü elde, hani kontrolü elde tutmak gibi bir niyetim vardı. Ama hala e, birbirinize çok yüksek telepati bir bağ gönderiyorsunuz arkadaşlar. Yani birbirinizi çok net hissediyorsunuz diyebilirim. Peki onun hayatında yerin var mı senin? Bir de böyle soralım. Kişi çok fazla farklı bir döneme girmiş arkadaşlar. Yani kendine yeni bir sayfa açmış olabilir. Ee, ben hani var olan koşullarla ilerletmeye çalışıyorum. Kendime yeni bir gündem belirledim diyor. Ee, hayatında hala var mısın kısmına baktığım zaman şu an hayatımda var olmaman gerekiyor dedi. Yani burada onun elini kolunu çaresiz bırakan, onun elini kolunu sıkışık hissettiren bir takım mevzular var. Ve bu mevzular ona kendini çok rahat hissettirmiyor. Bu mevzular ona kendini çok mükemmel hissettirmiyor. Yani diyor ki senin sana karşı olan duygularımı ya bastırmak ya gizlemek de zorundayım. Stratejik davranmak zorundayım. Ya da seninle biz bir ilerleyeceksek, seninle bir olma yolunda ilerleyeceksek eğer, e, bununla ilgili diyor kendimi geri tutmalıyım. Yani bir şekilde bir gizlilik var burada. Peki neden seni saklıyor, neden gizli olmak zorundasınız diye baktığım zaman, e, senin dışında da diyor sorumluluklarım var. Yani duygusal anlamda diyor, evet sana karşı hala duygularım var. Hani burada sana karşı kesinlikle duygusuzum diyemem. Sana karşı kesinlikle bitti. Hani ben e, seni sevmiyorum veya seni hissetmiyorum, seni tamamıyla unuttum diyemem. Ama senin dışında da var olan sorumluluklarım, hatta belki birbirimizin dışında olan sorumluluklarımızdan kaynaklı çevrenin öğrenmesini istemiyor olabilir. Çünkü çevreden baskı yiyeceğini düşünüyor olabilir. Üçlü bir ilişki durumu içerisinde olabilirsin. Bundan kaynaklı seni gizli tutması, gizli yaşaması gerekiyor olabilir. Ama bir şekilde burada ne kadar çok duygusal bir tatminlik de içerse, sana karşı o duygusal bütünlüğü yüksekte hissetse, Birbirimizin dışında olan sorumluluklardan kaynaklı dengede olmalıyız. Var olan koşulları dengede tutmalıyız. Hani başka bir yolumuz yok dedi. Peki şu an onunla ilgili öğrenmen gereken ne? Yani onunla ilgili alman gereken bilgi ne? Neyi sen almalısın? Neyi öğrenmelisin? Diye bir baktığım zaman e, şimdi bu kişi bir süre dinlenmeye ihtiyacı olduğunu, bir süre geride kalmak istediğini söyledi. Düşüncelerinde hala var mısın? Evet, düşüncelerinde varsın. Çok yoğun bir şekilde seni düşünüyor. Ama cesaret edemediği konularının olduğunu, cesaret gösteremediği olaylardan dolayı <clears throat> yapmış olduğu seçimlerden kaynaklı senden uzaklaştığını söylüyor. Şu an anda bunu öğrenmen, bunu alman gerekiyormuş. Peki bu cesaret edemediği konular ne diye baktığım zaman farklı olduğunuz bir konu var sizin aranızda. Ve bu konuyla ilgili daha çok aydınlanma yaşadığı, zihinsel olarak kendini buraya odakladığı bir durum var. Bakın yine aynı şekilde çıktı. Aslında e, parametre devam ediyor bir şekilde. Gizem ve sırlar dedi. Yani şu zihinsel olarak dedi, daha detaylı düşündüğüm zaman, zihinsel olarak daha verimli ve detaylı bir şekilde ilerlediğim zaman şu an zamanı değil. Yani şu an seninle ilgili ne kadar çok zihnim sende de olsa, ne kadar çok hayatımın bütünlüğünü sende de hissetmiş olsam, seni unutmasam da şu an seni, sana karşı olan duygularımı bastırmak, sana karşı olan dürtülerime engel olmak zorundayım dedi. Uyumlandıysanız alıp kabul edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.